Baba ya yırtıldı bu ayakkabı. Yenisini alalım mı? 6 ay oldu zaten, eskidi iyice. Nesi var ayakkabının? Yırtıldı diyorum ya. Ne olmuş yani? Eskidi, yırtıldı yani bir ayakkabının başına ne gelsin daha anlamadım.
Ben 2 yıldır aynı ayakkabı giyiyorum. Niye benimki eskimiyor?
E çocuk değilsin, top oynamıyorsun, koşturmuyorsun.
Bak ben 4 yıldır aynı tişörtü giyiyorum. Bak hala yepyeni. Niye benimkine bir şey olmuyor?
Ne alakası var şimdi?
MFÖ 1971'de kuruldu. 49 yıl olmuş. Niye bu grup eskidi deyip dağılmıyorlar? Bak Vezüv Yanardağ en son 1944'te püskürmüş. 76 yıldır. Niye bu yanardağ demiyor tektonik levha eskidi ben püksüreyim. He? He.
Tamam istemedim hiçbir şey. Ben sana almayalım dedim mi? Gel beni ikna et, alayım ben sana. Bak sana basit bir şey söyleyeceğim. Gel buraya.
Viraja girdim. Big Bang, büyük patlamadan 3 dakika sonra ortaya çıkan lityum nereye gitti?
E benle ortak hareket etmiş olabilirler demek isterdim babam olmasa. Anne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam. Tamam sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
Allah işin gücün rast gitsin.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi. Anne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck?
Hoş, hey, slow down, easy man, easy.
Odana dön lan little shit.
Chill man, salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu, come on.
O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha 5 yaşında adamım, fuck you. Yürü sen de lan.
Sidikli batı yakası.
Abi niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben?
Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar.
Kimi öldürmüşüz?
Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, evde boş gezme. İti var, uğursuz var, ne olur ne olmaz. Asalım şunları.
Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın hocam. Kızım şu çamaşırları asıvereyim balkona be. Ya hayır anne, buraya asma. Daire 5'ten sarkan 90'lar yapıyor. Başka bir yere as. Dans ediyorum ben.
Allah Allah. İyi, arka balkona asayım o zaman. Oğlum çekil de şu çamaşırları asıvereyim köşeye hadi.
Hayır anne buraya asma ya. Daire 3'ün performansını dinliyorum. Zaten küçücük balkon, dans edemem. Başka yere as.
Allah Allah, nereye asacağım ben bu çamaşırları ya?
Burası olmaz. Yönetici saz çalıyor, onu dinliyoruz.
Bu ne ya? Her odada farklı müzik türü, festival gibi.
Al bu afişten bak. Rapçilerin orası müsaittir. Orada yer bulursun. Onlar kafa sallar sadece.
Oğlum şuraya çamaşır asayım, engellemez değil mi seni?
Olmaz anne, babaannem orada breakdance yapıyor.
Çıkar çıkar. Sakin olacağım.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Senin kaçıncı giriş hacı? Ulan benim 4. girişim. O kadar zor mu ya?
<laughs> Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. <laughs>
Vay be.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi 40 dakikadır. Başarılı olabilmeniz için 40 dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım.
Bir taneme kahve yaptım.
Teşekkürler hayatım.
Ya aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım. Ben seninkini içmek istedim. Ne saçmalık, senin de var ya. Kötü mü yaptım yani? Al. Niye benimkini içiyorsun? Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp geleyim. Ver iyi tamam. Ya bir göremiyorum, bir dursana, Allah Allah.
Benden değerli mi? Benle ilgilen.
Değil tabi, dur kapatayım. Ah sen.
Yok izlesen ben zaten çamaşır asacağım.
Allah Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayır ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben...
Bak mağazaya gittiğimizde evde ne anlaştıysak onu alacaksın, tamam mı? Söz ver.
Evet baba ve
Sözümde durmam gerek. Çünkü sözümde durmazsam yalancı biri olurum.
Evet.
Devam. Yalancının mumu yatsıya kadar.
Aferin doğru.
Nasıl olsa yalancıyı ne? Sevmez kimse yani yalancıları. Hadi gidelim. Mağazamıza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba.
Bizim çocuk şey...
Zahmet etmeyin Ercan Bey, beyefendiyle ben ilgilenirim. Buyurun ürüne getireyim sizi.
Ne oluyor lan? Evet, evde anlaştığımız ürün budur. Fakat beni dükkana girdiğimiz andan itibaren parlaklığı ve cazibesiyle baştan çıkartan bu ürünü almak istiyorum. Ama oğlum evde öyle anlaşmadık hani.
Bunu bir tamam olarak kabul ediyorum. Çünkü kimse kendi çocuğunu bir teknoloji mağazasının zemininde salya sümük ağlayarak görmek istemez. O yüzden hemen bunun yanında almamız gereken diğer donanımlara geçiyorum. 1 terabaytlık harici disk de var.
Ay oğlum ben çok kötü oldum böyle. Ya anne zorlama kendini bak, kalbim var.
Ay.
Tutacağım. Tutacağım. Şekerim var. Olmaz. Tutacağım.
Kolesterol.
Gözler kararıyor. Aa öldü. Oğlum ambulans, ambulans yok.
Alo.
112 babaannem tut tut. Ambulans mı? Acil bir...
Teyze.
Teyzeciğim yok yok ölmüyor. Sadece bayılmış çok sıvı kaybettiği için. Bir su içirelim ağzını açıp da. Ağzı açılmıyor. Bir yardım eder misiniz aşağıdan? Hadi. 3 deyince. Öyle olmaz. Ben bir de tornavidayla deneyeyim şuna. Yok. Bunu açsa açsa. Ne yapsak ağzını açamadık İmam Efendi. Aç şunun ağzını, yap şovunu hadi.
Açamazsınız tabii.
Çünkü bu orucunu vermeyen mümin.
Mümin! Orucun bitti. Ağzını açabilirsin.
Hayır! Cemal, Cemal hadi çocuk da kalktı, sen de kalk hadi sahura.
Tamam tamam siz başlayın ben geliyorum.
Oğlum hadi babanı uyandır bak, uyanmadı o hadi. Baba. Hadi uyan, yıka yüzünü de gel sofraya hadi.
Tamam kalktım geliyorum. Geliyorum hadi.
Uyandırdım geliyor. Yok uyanmamıştır o. Cemal. Hadi sahura gel sonra boğulursun hadi kalk.
Geldim hadi başlayın siz başlayın.
Oğlum hadi bak baban scuba diving yapıyor, git al gel onu hadi. Hadi baba. Ya niye burada yatıyorsun? <clears throat> Hadi baba hadi. Hadi çok ağırsın, yardım et Al baba su iç hadi.
Kalktım gelin gelin.
Hadi ezan okunacak. Al bak al hadi pipet koydum. Hadi iç şunu. Bir şey sorabilir miyim? Beni niye sahura uyandırmıyorsunuz? Başaramadık abi. Neyi başaramadığını?
Ve Ruslarla savaşı kaybediyor. Hangi padişahtı o çocuklar hatırlayın.
Hocam ananız padişahtı.
Sen şakacı şey. Esra sen bilirsin kızım hangi padişahtı?
Çocuklar hani derste kullanmıyorduk, teneffüste kullanıyorduk.
Neyse ikinci Murat.
Hocam bir duyuru yapacaktınız.
Heh, bu arada Nisa arkadaşınız gebelik testi yaptı teneffüste pozitif çıktı.
Bu arada hocam 3 hafta önce sizin derste seviştiğimiz için de çocuğa sizin adınızı verdim.
Çok gurur duydum. Ben de zaten evden bugün sizlere bunu kutlamamız için içki de getirdim. Müzik de açayım. Sokarlar derse. Kutlayalım hadi. Hey!
Hocam bu ne gürültü ya, ayıp değil mi?
Kusura bakmayın müdür bey.
Böyle bir günde okul müdürü çağrılmaz mı ya? Ver ver. <laughs> Erdi. Ulan baba oluyor. Neyse bir daha tutturmazsın grup yapalım grup yapalım diye. Ulan eşek.
Baba, senin öğretmenlik yaptığın okulda böyle mi?
Tabii oğlum aynı böyle. Hatta gel şu kokoları gramlık paketleyelim de okulda çocuklara satarım, ek ders olur. <laughs> Saçmalama amına böyle okul mu olur?